Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege'nin vazgeçilmezi zeytinyağlı börülce yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. Bir domatesi doğradım. Yarım kilo börülceyi fasulye gibi ayıklayıp kopardım. Bir soğanı doğradım. Bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı salça, bir çay bardağından az da zeytinyağı. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. 7-8 tane de biber doğradım. Yağı ve soğanı ocağa aldım. Bir çelik tencerenin içinde hafifçe kavuracağım. Soğanları biraz çevirdim. Şimdi biberleri koyacağım. Çok öldürmeden biberleri de biraz kavuracağım. Soğanı ve biberleri çok öldürmeyeceğim. Bir zamanlar marulu sebzeyi bıçak değdirmeden elimizle iri iri kopartırdık. O alışkanlık bende kaldığı için soğanı ve biberi de yemeğe koyarken iri iri doğrarım. Çok ince dilimlere bölmem. Şimdi salçasını, sonra da domatesini koyacağım. Salçayla da 1-2 dakika karıştırarak kavurdum. Şimdi domatesini koyacağım. Domatesini de 1-2 dakika kavurduktan sonra şimdi börülceleri koyacağım. Domatesiyle de birlikte börülceleri bir 5 dakika kavurduktan sonra şimdi bir çay bardağı su koyup ateşi kısacağım. Ve kısık ateşte pişireceğim. Tuzunu da koyacağım. Ben taze fasulyeyi de bu şekilde pişiririm. Aynı taze fasulyeyi pişirdiğiniz gibi zeytinyağlı pişirebilirsiniz. Ateşi kısıp kapağını kapattım. Şimdi börülceler yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, yemeğim yaklaşık yarım saatte pişti. Ama söylediğim gibi börülcenize ve ateşin durumuna göre pişme süresi değişebilir. Börülceleriniz yumuşayacağını durumda olunca ateşi söndürebilirsiniz. Tadına bakıp karar verin. Evet, yemeğim sunuma hazır. Gayet güzel pişti. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Börülce Ege bölgesinde, özellikle İzmir civarında yaz aylarında bulunan bir sebzedir. Ve çok lezzetlidir. Ben her sebzeyi mevsiminde yediğim için kışın kış sebzesini, yazın yaz sebzesini, börülceyi yazın çok yaparım. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.